Eğer İngiltere'de öğrenci vizesine başvuracaksanız ve yirmi sekiz gün kuralını ve bu kural dışında red sebeplerini öğrenmek istiyorsanız, dikkatli olmak istiyorsanız gerçekten önemli bilgileri içeren bir videodasınız. Bir kere önce şuna açıklık getirmek gerekiyor. İngiltere'de öğrenci vizesi dediğiniz zaman bu ülkeye akademik programlarla gelen öğrencinin vizesi oluyor. altı aya kadar olan ya da on bir aya kadar olan, e, dil okulu programları ya da programların vizeleri ise ziyaretçi vizesi adı altında geçer ve bu çoklukla turistik vizeymiş gibi algılanır. Aslında orada yapılan ziyaretçi vizesine genel bir başvuru yapılır ve ülkeye geliş amacınız dil okulu, şu kadar süreli dil okulu demektir. Öğrenci vizesi dediğimiz şey kesinlikle akademik programlardır. Lisans, yüksek lisans, doktora gibi. Ve bu videoda aslında size anlatacağım şey öğrenci vizesi, yani akademik programları kapsayan vizenin problemleridir. Bir kere bu ayrımı yaptıysak gelelim ikinci konuya. E, vize redlerinin, İngiltere öğrenci vizesinde vize redlerinin yüzde doksanı finansal sebeplerden olur. Bu yirmi sekiz gün kuralına dikkat edilmediğinde olur. yirmi sekiz gün kuralı şu. Üniversiteye geliyorsunuz ve öğrenci vizesine başvuruyorsunuz. Diyorlar ki size eğitim süreniz boyunca, bu genelde yüksek lisans için bir yıldır. Bir yılı da dokuz ay olarak alır eğitim süresi olarak. dokuz ay boyunca eğitim, yaşam masraflarının tutarı X miktardır. Bu tutarı banka hesabında göster ve bu tutarı banka hesabında da son yirmi sekiz gün içerisinde göster. Öğrencisiniz, parayı hesabınıza aldınız, yirmi sekiz gün beklettiniz, sonra bankaya gidip yirmi sekiz gün yazısı alıyorsunuz ve bunu koyuyorsunuz. Bunu bu şekilde yapmazsanız, yirmi yedi günde bile yapsanız ya sizden açıklama isterler şanslıysanız ya da direkt sizin vizenizi reddederler. Onun için finansal belgeleriniz gerçekten hayati önem taşıyor. Paranın nereden geldiği de önemli. Bu bizi bir sonraki adıma taşıyor. Bu da sizin en önemli belgelerinizden birisi niyet mektubu. Ben bunu anlata anlata bitiremedim. İnsanlar hala niyet mektupsuz vize başvurusu yapıyor ya da niyet mektubunda şiirler, destanlar kaleme alıyor. Saçmalık şu, niyet mektubunuzun amacı, hazırladığınız belgeler var ve bir yanda da niyet mektubu var. Vize memuru incelerken bir yanda niyet mektubunuzu açıyor, geri kalan belgelerinizi tek tek inceliyor. Sizden de bu niyet mektubunda hangi belgeyi neden koyduğunuzu, banka hesaplarınızda yaptığınız yüklü miktarda para giriş çıkışlarınızı nasıl açıkladığınızı ve şüpheli olabilecek, onlar için şüpheli olabilecek işlemlerin de açıklamasını görmek istiyor. Aslında olay bu kadar basit. Ve hani insanlar bunu yapmadığı için vizelerin yüzde doksanı bu sebeple oluyor maalesef.
En basit örnek vereyim. Öğrenci okula gelecek, babasından işte alıyor bu yaşam masraflarını, atıyor hesaba ve bunun açıklamasını yapmadan yirmi sekiz gün dolsa bile gidiyor vize başvurusunda kullanıyor. Bunu hangi gün parayı hesabını aldıysan, para kimden geldiyse, bu paranın kaynağı neyse tane tane sade bir biçimde açıklanması gerekiyor ve niyet mektubunun zorunlu kalmadıkça bir sayfayı aşmaması, iki sayfaya, bir buçuk sayfaya ulaşıyorsa da bundan daha fazlası olmaması gerekiyor. Bu sefer de şu oluyor. Ya açıyor vize memuru niyet mektubunu. Yazmış da yazmış, yazmış da yazmış. Ben bunu incelemektense red vereyim, bir daha başvuru yapsın diyor ve olayın içinden bu şekilde çıkıyor. Onun için size sormak istediğim soru şu. Neden niyet mektupsuz <laughs> başvuru yapıyorsunuz? Ve eğer yüzde doksan red sebebi finansal belgelerden oluşuyorsa bunun cevabını öğrenmek ister misiniz? Çünkü İngiltere öğrenci vizesinde red sebeplerini ve bunu daha başvurmadan görüp nasıl pozitife çevirebileceğiniz, güçlü bir dosyanın nasıl hazırlandığını içeren madde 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 tüm detayları açıklayan bir blog yazısı hazırladım. Blog yazısının linkine de videonun açıklamalar kısmından erişebilirsiniz.